Züleyha, ne yapıyorsun burada?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu? Bebekle mi oyun oynuyorsun?
Hı hı.
Ha, ses falan geliyordu. Paten ya da skuter falan sürüyorsun sandım burada Züleyha.
Evet.
Tamam, sen burada bebeklerinle güzel güzel oyna, olur mu? Ben içeride birazcık dinleneceğim.
Olur. Tamam.
Sakın bir yaramazlık falan yapma, tamam mı?
Tamam.
Sessizce akıllıca burada oyununu oyna. Kardeşin de uyuyor zaten. Ben de içeride birazcık dinlenip geri geleceğim, tamam?
Tamam.
Hadi gidiyorum ben. Neyse kız dursun da burada, ben gideyim içeriye.
Ay, bu çıkmıyor. Çıkartmam gerekiyor. Bu nasıl çıktı ama bu çıkmıyor. En iyisi ya, bu çıkmıyor. Bir düşüneyim. En iyisi ne yapsam ya, canım çok sıkılıyor. Ne yapsam ne yapsam. Buldum en iyisi. Annemden gizli gizli dondurmayı almam gerekiyor. Sessiz sessiz gitmem. Ay, çok ses yaptım. Hemen gideyim. Aa, ben kaşık almayı unuttum. Neyse diyeyim, buraya koysam buraya. Sonunda geldim. Oturayım bir yerime. Ama bu nasıl açıldığını çok açamıyorum. Buradan açılmış olabilir. Ya da buradan ben açmıştım. Tırnağım ve ben en son bıçak alıp geleyim. Aa, anneme ses gitmesin en iyisi bir. Yoksa benim annem ses yaparsam annem benim çok çok kızar bana. Aa, buraya kim gelmiş? Angelia Tom gelmiş. Ne yapacağım? Hemen saklamam gerekiyor. Gitmem gerekiyor. Saklanmak. Annem gör. Ben annemi nasıl çağıracağım? Çok korkuyorum. Ay, acaba ne yapsam? Anne, anne çabuk gel. Bizim evimize Tom'la Angelia gelmiş. Anne, anne, anne. Anne bizim evimize Tom'la şey gelmiş. Angelia gelmiş. Çabuk gel anne.
Bana sesi geliyor ya.
Anne.
Züleyha ne oldu, sen niye?
Anne
Züleyha ne oldu? Niye oraya saklandın?
çok korkuyorum.
Niye, ne oldu?
Evimize Angelia ve Tom gelmiş.
Ne diyorsun Züleyha? Ne Angelia ve Tonu? Züleyha ben az önce gittim.
Gel.
Hiçbir şey yoktu burada.
Gel göstereyim.
Odada mı?
Evet.
Züleyha az önce ben buradaydım. Züleyha bu bıçak ne burada?
Bu nasıl geldi buraya bu bıçak?
Ben
Nereden geldi? Ne için aldın bu bıçağı Züleyha? Ne oldu?
dondurma almıştım. O yüzden ben çok acıkmıştım.
Ne dondurması Züleyha? Ne dondurması Züleyha? Sen gittin dolapta dondurma mı aldın?
Evet.
Niye Züleyha? Benden izinsiz niye alıyorsun dolapta bir şeyler?
Abla ben çok acıkmıştım.
Bana söyleyebilirdin ben acıktım diye. Acıktığında dondurma mı yiyeceksin sen Züleyha? Kesin Tom ve Angela dondurmanın kokusunu aldı geldiler bizim eve. Züleyha biz şimdi ne yapacağız o zaman?
O zaman sen bir git bak. Bir inan.
Züleyha biz şimdi nasıl kurtulacağız? Önce bu bıçaktan kurtulmamız lazım Züleyha ya.
Evet.
Hemen bunu mutfağa bırakıp gelip bakayım odaya, bakayım odada ne var. Bakalım ne var odada Züleyha.
İşte geldi bak.
Züleyha. Bunlar nasıl geldi evimize?
Sana verdi bak.
Ay bir de ikisi beraber.
O da
Senin dondurman nerede Züleyha?
Aldı hepsini yedi.
Züleyha bunlar nasıl da bize bakıyor Züleyha.
Hepsini aldı bitirdi. Bakar mısın? Yok artık.
Nerede dondurman Züleyha? Dondurma mı var orada bir de?
Oradaydı. Şimdi
Sen benden izinsiz dondurma alırsan olacağı bu işte. Hadi şimdi kurtul bakalım bunlardan Züleyha.
gizli gizli gitmem gerek.
Gizli gizli gideceksin de dondurmayı yemişler. Şimdi bunlardan nasıl kurtulacağız? Baksana dondurmayı yemişler, nasıl dans ediyorlar Züleyha.
O adama bir tane kumanda alalım sihirli.
Biz nereden bulacağız kumanda sihirli Züleyha?
Ben bulurum.
Aa, Züleyha, Züleyha geliyor buraya. Züleyha, Züleyha buraya geliyorlar.
Kaç.
Züleyha buraya geliyorlar Züleyha.
İşte burada
Züleyha, Züleyha biz nasıl kurtulacağız bundan Züleyha?
sihirli kumanda bak. Sihirli kumanda.
Züleyha bu sihirli kumanda nereden geldi bizim eve?
Buradan ben buradan bulmuştum.
Züleyha bu ne işe yarıyor? Biz şimdi nasıl bunları kaybettireceğiz ki ortada?
Bak birden bak burası gitme.
Züleyha biz nasıl yapacağız? Züleyha ben bunu kullanmayı bilmiyorum ki. Baksana bunlar nasıl dans ediyor Züleyha.
Bir de ben biliyorum.
Züleyha hayır. Züleyha korkmaya başladım ben, bak biliyor musun gerçekten.
1, 2, 3. Dur bekle.
Züleyha hayır, buraya bakıyorlar şimdi. Züleyha bak bu tarafa gelmeye çalışıyorlar.
Dur bekle ben basayım. Git.
Züleyha buraya tarafa baktılar. Sen basınca bu tarafa baktılar.
1, 2, 3, don.
Züleyha donmuyorlar, oynuyorlar hala baksana.
Donmadı.
Züleyha bu tarafa geliyorlar bizim üstümüze doğru. Züleyha biz buraya sıkışıp kaldık. Ne yapacağız? Hii, nasıl da halay çekiyorlar. Yemişler ya dondurmayı.
Aa dur bir fikrim var. Bu oraya gitse arkanı dönsün biz o tarafa gitse gidelim.
Züleyha işte arkanı dönmüyor. Biz nasıl bunları kaybettireceğiz ortaya? Baksana ikisi bir olmuş gelmişler bizim evimize ya.
Bir mi oldu lan?
Evet Züleyha. Züleyha ne yapacağız? Burada duruyorlar. Ver bakayım kumandayı.
Bilmiyorum ama
Ne yapacağım bu kumandayı? Ne yapacağız? Arkadaşlar bize bir fikir söyleyin.
bir versene.
Biz bunları nasıl kaybettireceğiz ortadan?
Bu bir benim telefonum.
Hangisine baksam acaba? Hangisine bassak acaba Züleyha? Of ne yapacağız arkadaşlar?
Bence sen buna bak. Bak bence buna bak.
Züleyha? Işık gidip geliyor.
Nasıl?
Züleyha ne yapacağız?
Nasıl?
Züleyha. Züleyha bunlar bize bakıyor kesin, bunlar bizi görmüşler. Züleyha ne yapacağız? Züleyha elektrikler gitti. Züleyha ne yapacağız?
Başladım.
Züleyha buraya sıkışıp kaldık. Züleyha ne yapacağız? Kardeşin de içeride uyuyor. Nasıl kurtulacağız bundan arkadaşlar?
Yapacağım.
Kesin bu sihirli kumandayla yine ışığı getirmemiz lazım arkadaşlar. Ne yapacağız? Züleyha ne yaptın sen? Sen dondurma aldın, bunlar bizim eve geldi. Züleyha biz nasıl kurtulacağız bunlardan?
Bilmiyorum.
Ay bu kumanda da sihirli çıktı. Aa, açıldı.
Ay açıldı. Sonunda be.
Ay içimiz ferahladı ya. Züleyha nasıl kurtulacağız bunlardan?
Bayılacağım.
Uf arkadaşlar biz nasıl kurtulacağız bunlardan? Aa Züleyha arkasına dönüyorlar.
Osman gel gidelim.
Züleyha gidiyorlar sanki odaya doğru gidiyorlar yine Züleyha. Aa Züleyha bunlar odaya doğru gidiyorlar. Gel bakalım yavaştan. Züleyha, Züleyha, Züleyha.
Beni korkuttu.
Kuyruğu geliyordu sana Züleyha.
Beni korkutma.
Acaba nasıl kaybettirsek bunları ortadan arkadaşlar?
Bir.
Hangisine basalım ya? Burada bir sürü renk var.
Ben bence buna bas kaybolur.
Kaybolmuyor. Bak basıyorum basıyorum kaybolmuyor ya.
Of ya hadi git artık Angela ya.
Züleyha ne yapacağız? Züleyha bunlar mutfağa gidiyorlar. Züleyha. Bunlar odaya gidiyor. Züleyha kardeşin de orada. Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Of arkadaşlar bize bir fikir söyleyin. Biz nasıl kaybettireceğiz bunları ortada?
Ne yapacağız arkadaşlar lütfen.
Of. Of arkadaşlar hangisine basalım? Lütfen bize bir fikir söyleyin.
Anne.
Dur bakalım hangisine basayım. Ay hangisine bence? Maviye mi bassam acaba?
Bence bas.
Ya da hangisine bassam, bu taraf bu taraf. Aa mavi mi sarı mı hangisi, bence bir tanesine bassak gider arkadaşlar. En iyisi şuna basayım. 1, 2, 3. Aa kayboldular Züleyha. Aa gerçekten kayboldular Züleyha.
Sana dedim işte.
Peki bir şey diyeceğim Züleyha. Bu sihirli kumanda nasıl geldi evimize Züleyha?
Bak
Bu nereden geldi evimize Züleyha?
ben böyle yapmıştım. 9 sonra kadar bıraktım, bir de buraya geldim, ben sana gösterdim.
Züleyha bak benimle dalga geçme. Zaten sana sinirliyim. Sen gittin benden gizli gizli dondurma aldın. Onlar geldi bizim evimize.
Hayır ben gerçekten öyle yaptım.
Aa, arkadaşlar hemen bunu ortadan kaybetmeliyim. Bir daha asla gelmesinler bizim evimize. Ay dondurmayı da yediler şimdi. Hadi gel bakalım ne yapacaksın artık, dondurma da yok. Bundan sonra sana dondurma da yok.
Acıktım ama çok
Aa, hala acıktım diyor. Bundan sonra sana hiçbir şey yok Züleyha. Sen gidip benden gizli gizli dolapta dondurma alırsan olacağı bu. Tabii ki Tom ve Angelia gelip onları yer. Şimdi hemen bunu ortadan kaybetmeyeyim. Hemen bunu dışarıya atmalıyım arkadaşlar. Attım işte ya.
Züleyha nereye kayboldun? Gel bakalım, neredesin? Gel, gel bakalım Züleyha, şimdi hesap vereceksin. Sen bir daha benden gizli bir şeyler alacak mısın?
Hayır.
Söz mü?
Evet.
Arkadaşlar bak size de söylüyorum. Asla annenizden izinsiz hiçbir şey almıyoruz değil mi Züleyha? Bak alınca başımıza neler geliyormuş değil mi?
Hı?
Züleyha benden izinsiz gitti dolapta dondurma aldı. Angelia ve Tom geldi evimize. Siz sakın öyle bir şey yapmayın. Tamam mı? Sen de Züleyha.
Tamam.
Bir daha asla benden izinsiz hiçbir şey almıyorsun dolaptan.
Tamam.
Tamam. Hadi, hadi gidip yatıyoruz şimdi. Hadi gel yatalım.